T R T Türk ekranlarından, Sağlık Olsun Yaz ekranından hepinize merhaba. Biz burada çok güzel kendimize serin gölge bir alan bulduk sizle sohbet etmek için. Ee, çok güzel sorularımız var sizler için hazırladığımız. Ee, şimdi e, uzman konuğuma döneceğim hemen. Ee, Aylin Hanım, uzman diyetisyen Aylin Güngör. Hoş geldiniz hocam.
Hoş buldum Kübra Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de iyisinizdir inşallah.
Çok teşekkürler. Sizi gördüm, daha iyi oldum. Ee, hocam, sağlık dedik, yaz dedik, beslenme dedik. Ee, bu mevsimi diğer mevsimlerden ayıran beslenme özellikleri neler? Ben bunları merak ediyorum öncelikle. E, İşte kış oluyor, çorbalara sarılıyoruz, battaniyelere sarıyoruz, kendimizi koruyoruz. Ama yaz olunca ne yapacağımızı bilemiyoruz bazen.
Evet.
Bu konuda bize ne gibi önerileriniz olur?
Ee, yazın beslenme alışkanlıklarımız kışa oranla tabii ki değişiyor. Bunun temelinde yazın sıcaklıkların artması yatıyor. Ee, yazın sıcaklıkların artmasıyla birlikte e, terle vücutta çok fazla sıvı ve mineral kaybı oluyor. Öncelikle e, tabii ki de burayı yazdan ayıran en önemli özellik e, yazın sıvı tüketimini arttırmamız gerekiyor e, ki e, kaybettiğimiz sıvıyı ve mineralleri yerine koyabilelim diye. O yüzden biz genel olarak yazın beslenmede deriz ki günlük en az iki iki buçuk litre su içmeliyiz deriz. Bununla birlikte yazın meyve sebze çeşitliliği de çok fazla artıyor. Burada rengarenk meyvelerimiz var, arkamızda sebzelerimiz var. Bu meyve sebze çeşitliliğiyle birlikte gerçekten çok ciddi bizi hastalıklara karşı koruyan antioksidan kaynaklı beslenebiliyoruz. Bol lif alıp bağırsaklarımızı koruyabiliyoruz. O yüzden yazın sebzelerinden tabii ki faydalanmış oluyoruz. Bunun dışında tabii yazın sıcaklıkların artmasıyla birlikte biraz da iştahsızlık gibi bir problem ortaya çıkabiliyor.
Evet.
O nedenle biraz daha bizi böyle serinleten, hafif besinlere ihtiyaç duyabiliyoruz. O yüzden böyle kıştaki sıcak çorbaların yerini birazcık daha soğuk, hafif çorbalar ya da salatalar yerini alıyor. Bununla birlikte tabii ki yine sıcaklıkların artmasıyla yağlı ağır yemekleri tolere etmemiz de çok zorlaşıyor.
Evet.
Dolayısıyla yine hafif, yağda kızartılmamış böyle işte karpuz peynir gibi, yine soğuk çorbalar gibi besinlere beslenmemizde daha çok yer verebiliyoruz.
Yazın beslenmeyi değiştiren en büyük faktörlerden bir tanesi yine sıcaklıkla birlikte besinleri muhafaza etme zorluğu yaşıyoruz.
Evet hocam, kesinlikle.
Dolayısıyla da bu dönemde dışarıda yediğimiz et, tavuk, balık ya da işte süt, yoğurt, kefir gibi ürünler iyi muhafaza edilmemişse zehirlenmelere yol açabiliyor. O nedenle yazın aslında bir tık daha böyle evden beslenmeye özen göstermek ya da doğru muhafaza edildiğinden emin olduğumuz besinlerle beslenmek gerçekten çok önemli.
Dışarıda yemeleri biraz azaltmak.
Azaltmakta fayda var.
Evet hocam. E, bizim aklımıza yaz denince hemen karpuz geliyor, peynir geliyor değil mi? Ama bunlarla da bir yere kadar gidiyor bu mesele.
Evet.
E, böyle menülerde e, baş tacı etmemiz gereken e, neler olabilir? Başka neler söyleyebilirsiniz? Yazın bu besinler kesinlikle bizim soframızda olsun dediğiniz neler var?
Aslında Aslında şöyle, mevsim sebzeleri ve mey- mevsim meyveleri mutlaka sofralarımızda olmalı. Bu dönemde özellikle sıvı ve mineral ihtiyacını karşılayacak işte domates, salatalık, kabak gibi doğal su içeriğine sahip ürünleri beslenmemizden eksik etmememiz gerekiyor. Aynı zamanda meyve çeşitliliği çok fazla dedik. İşte karpuzumuz, kavunumuz, şeftalimiz, bunların da antioksidan içeriği, sıvı içeriği, mineral içeriği çok yüksek olduğu için bunları da beslenmemizden kesinlikle ihmal etmememiz gerekiyor. Bunun haricinde de kişinin ihtiyacına göre sağlıklı işte protein, et, tavuk, balık, kuru baklagilleri, süt, yoğurt, kefir, ayran, yumurta gibi ürünleri kişinin ihtiyacına göre tabii ki de yine beslenmemizden eksik etmememiz gerekiyor. Kıştan ayıran özellikle işte bunların pişirme yöntemine çok dikkat edeceğiz. Böyle ağır kızartmalar yapmayacağız.
Daha hafif.
Hazımsızlık, şişkinlik problemi yaratacak şekilde böyle ağır ağır beslenmeyeceğiz. Ee, en önemli farklar bunlar.
Evet hocam, çok teşekkür ederiz. Tabii yazın deyince e, sıvı tüketimi bizim için çok önemli. Siz de bahsettiniz hocam.
Evet.
Ben kendim bile mesela bazen e, bunun dengesini koruyamıyorum. Yani az mı içtim, çok mu içtim, ne kadar içecektim? E, bunu nasıl belirleyeceğiz?
Evet.
Yani kişinin e, sıvı ihtiyacına göre de değişiyor herhalde bu. Ama bunun dengesini nasıl sağlayacağız?
Tabii.
Nasıl su, bol su tüketebiliriz mesela?
Ee, şöyle, minimum ne kadar su tüketmem gerekiyor dediğimizde aslında e, mevcut olduğumuz kiloyu ortalama otuz üç ile ya da otuz beş ile çarptığımız zaman e, ortalama tüketmemiz gereken su miktarını bulabiliyoruz.
Ha, çok
Ama yine de genel bir tavsiye verecek olursak günlük en az iki, mümkünse iki buçuk litre suyu bizim güne yayarak mutlaka tüketmemiz gerekiyor.
Ha, bu da önemli bir bilgi. Bunu da altını çizmek lazım değil mi?
Tabii, tabii. Yani evet, ben iki iki buçuk litreyi içiyorum ama bir anda yarım litreyi, bir litreyi içtiğim zaman bunu vücudum kullanamıyor. Dolayısıyla uyandığımdan itibaren yatana kadar zamana yayarak bu suyu almam gerekiyor ki Hidrasyon gerçekleşsin, yani yeterli sıvı alımı, mineral alımı gerçekleşsin istiyoruz.
Evet, evet hocam. Belki bunu hatırlatıcı e, özellikler falan oluyor. Telefona e, yükleniyor bunlar.
Tabii, tabii aplikasyonlar oluyor ya da en basiti alarm kurulabilir.
Evet.
Saat başı bir bardak su içtiğiniz zaman zaten gün içerisinde aslında almanız gereken suyu e, tüketebiliyorsunuz, alabiliyorsunuz. E, bu noktada genellikle karıştırılan bir şey vardır. Biz e, aslında iki iki buçuk litreyi sadece su için e, söyleriz ama mesela çay kahve tüketimlerini ya da başka sıvı tüketimlerini bu iki iki buçuk litreye dahil eden e, bireyler var.
Evet.
E, evet, evet, evet.
Evet, bu da çok önemli. Doğru söylediniz.
Yani dahil etmeyeceğiz, evet.
Dahil etmeyeceğiz mi hocam?
Özellikle çay kahveyi buradaki sıvı alımına kesinlikle dahil etmeyeceğiz. Çünkü çay ve kahvede bulunan kafein içeriği vücuttan aslında sıvı uzaklaştırıyor, suyu uzaklaştırıyor. Dolayısıyla biz bunu sıvı alımına dahil ettiğimiz zaman vücuttaki sıvıyı tamamlamak yerine susuz kalıyoruz maalesef.
Hocam o zaman şunu da söyleyebilir miyiz belki yazın bu içecekleri e, tüketimimizi de azaltmak?
Kesinlikle öyle. Azaltmamız gerekiyor. Aşırı kafein alımı sıvıyı azaltır, vücuttaki mineral dengesini, elektrolit dengesini bozar. Dolayısıyla da biz bu sebeplerden e, halsizlik, e, baş dönmesi, kas krampları gibi, hatta işte kabızlık problemleri bile yaşayabiliyoruz.
Evet, evet hocam. Ee, sohbet çok güzel gidiyor ama kısa bir V T R'miz var. Ee, V T R'mizde doğru bilinen yanlışlar e, köşemizde bugün beslenmeye dair neleri yanlış biliyoruz bunları öğreneceğiz. Hep beraber bakalım.
Doğru bilinen yanlışlar. Bol su içmek her zaman iyidir. Suyu ne kadar çok içersen o kadar fayda sağlar. Yanlış.
Çok fazla su içmenin su zehirlenmesi gibi bir durumla karşılaşmaya sebep olabilir. Bu durumda kişilerin susama hislerinin ve idrar renklerinin belirleyici olduğunu söylemek gerekir.
Yazın hafif yemek yemek kilo aldırmaz. Yanlış.
Yemeklerin türünden ziyade aldığımız toplam kalori de kilo alımı için önemlilik arz eder. Yeterli ve dengeli beslenmek, özellikle yaz aylarında kilo kontrolünüzü sağlamakta fayda sağlayacaktır.
Yazın vücut daha az hasta olur. Yanlış.
Yaz aylarında da gıda zehirlenmesi, enfeksiyonlar ve çeşitli sağlık sorunları yaşayabiliriz. Bu noktada bizlerin yeterli sıvı tüketmesi, gıda hijyeni hususlarına dikkat etmesi, sağlıklı beslenmesi ilkelerine dikkat etmesi gerekir.
Doğru bilinen yanlışları hep beraber öğrendik. Hocam sizin de zaten bahsettiğiniz şeyleri bir özet geçmiş olduk aslında.
Evet. Evet.
Ee, mesela işte e,
Çok su içmek aslında her zaman faydalı değildir.
aynen öyle.
O yüzden e, işte diyoruz ya, kilogram çarpı otuz üç otuz beş miliden ortalama bir hesap yapalım e, diyoruz. E, çok su içmek gerçekten özellikle beş altı litrelerin üzerine çıkıldığı zaman su zehirlenmesi gibi bir problem yaratabiliyor. E, böbrekleri yorduğu için vücutta ödem olarak kalıyor. Aynı zamanda böbrek taşı riskini de maalesef arttırıyor.
Aman aman, evet, dikkat edelim değil mi?
Evet.
Çok su içtik diye rahat olmayacağız yani.
Olmayacağız.
Her şeyin dengelisi.
Kesinlikle her şeyin bir dengesi ve dozu var.
Evet. Evet hocam. E, yazın şimdi sebzeler dedik, meyveler dedik, e, içimiz rahat e, beslenme konusunda gibi geliyor ama burada da dengeyi gözetmek lazım değil mi? Vitamin, mineral dengesini burada nasıl sağlamamız gerekiyor?
Kesinlikle sebze meyve tüketiminin tüketiminde de bir denge gerekiyor. Bizim sebzelerimiz, meyvelerimiz çok güzel vitamin, mineraller içeriyor ama çok fazla tükettiğimizde de mesela kan şekerini hızlı yükseltebiliyor. O yüzden burada da bir denge gerekiyor. E, vitamin, mineral konusunda eğer bir e, işte denge sağlayacaksak en başta yine aşırı terliyorsak özellikle vücuttan potasyum, e, magnezyum ve sodyum gibi mineralleri çok fazla kaybediyoruz. E, kaybedilen sodyumu tekrardan yerine koyabilmek için e, mesela ayran tüketilebilir, e, evde yapılmış az şekerli limonatalar, taze meyve suları tüketilebilir dozunda olmak şartıyla. Eğer kişide tansiyon problemi yoksa sade maden sularıyla kaybettiğimiz sodyumu yerine koyabiliriz.
Değil mi? Böyle sodanın içine limon, böyle tariflerle belki.
Evet, soda limonlar, soda ayran şeklinde bir karışımla kaybettiğimiz sodyumu tekrardan yerine koyabiliyoruz aslında.
Evet.
Kaybettiğimiz minerallerden bir tanesi de özellikle potasyum. Bizim meyvelerimiz çok ciddi, çok güzel potasyum içeriyor. İşte karpuzumuz, kavunumuz, muz, şeftali, elma, armut hepsi çok yüksek düzeyde potasyum içeriyor. Aslında gün içerisinde iki üç porsiyon kadar meyve tükettiğimiz zaman kaybettiğimiz potasyumu da yerine rahatlıkla koyabiliyoruz. Bunun haricinde yine kaybettiğimiz minerallerden önemlisi magnezyum. Bizim çok güzel kuru yemişlerimiz var. Çiğ bademimiz, fındığımızı, cevizimizi günde ortalama bir avuç tükettiğimiz zaman aslında yine kaybettiğimiz magnezyumu çok rahat bir şekilde yerine koyabiliyoruz. Bunun haricinde de yine sebzelerimizde özellikle Koyu yeşil yapraklı ıspanak gibi, maydanoz gibi sebzelerimizde bolca folik asitimiz var, bolca mineralimiz var, yine magnezyumumuz var. Bu sebzelerle de kaybettiğimiz vitaminleri, mineralleri çok rahat yerine koyabiliyoruz.
Evet, aslında yazın da şanslıyız. Bol salatalar, işte kuru yemişlerle böyle daha hafif, daha dengeli beslenmek, değil mi?
Evet.
Daha ağır şeyleri istemiyor zaten, insanın canı da çekmiyor.
Kesinlikle, yani iştahımız kapanıyor bu sıcakta. O yüzden de işte böyle biraz serinleten, hafif salatalara, karpuz peynirlere yöneliyoruz.
Evet.
Ama her şeyin belli bir dozu var. Yani evet, biraz önce V T R'de de söylendi. E, hafif beslenmek e, çok güzel bir şey. Mesela karpuz peynir dediğimizde yazın özellikle tercih ettiğimiz hafif menülerden oluyor. Ama onu da çok yediğimizde kilo alabiliyoruz ya da vücuttaki denge bozulabiliyor.
Evet. Her şeyin dengesini gözeteceğiz.
Aynen öyle.
Evet hocam. Ee, gelelim e, bayanların en çok takıldığı konuya. <laughs> Şimdi yaz geldi, deniz mevsimi açıldı, tartılara çıkıldı.
Evet.
E, kilolarla başımız dertte olabilir. E, ama bunu biz sağlıklı olsun da istiyoruz. Sağlık için yapalım istiyoruz, sadece güzellik için değil. E, burada sağlıklı kilomuza nasıl dikkat edelim yazın?
E, kilo verme dediğimiz noktada yine en başta konuşacağımız şey sıvı dengesi, sıvı alımı. Eğer yeterli su tüketimi, sıvı alımı yoksa kesinlikle kilo veremiyoruz. Çünkü vücuttaki bütün organlar suyla çalışıyor. Sindirim sisteminden tutun beyine kadar bütün organlar suyla çalışıyor. Dolayısıyla yeterli sıvıyı, suyu tükettiğimiz zaman e, organların çalışması optimum düzeyde olduğu için güzel kilo veriyoruz. Aynı zamanda yazın sıcaklarıyla birlikte topladığımız ödemleri de yeterli su tüketimiyle aslında atabiliyoruz. O da çok güzel kilo kayıplarını sağlıyor.
Bu da bizim artımız. Evet.
E, bu dönemde yine zayıflamak isteyenler de meyve sebze tüketimini sofralarından eksik etmeyecekler. Özellikle bizim sebzelerimiz çok güzel lif kaynağı. Dolayısıyla da bol lifli beslenmek demek bağırsak sisteminin de doğru çalışması, düzgün çalışması demek. Kabızlık problemi yaşamamak demek.
Evet.
Dolayısıyla da kilo verme noktasına geldiğimizde sağlıklı bağırsak, düzenli çalışan bağırsak eşittir kilo vermek demektir.
Evet.
E, meyveler de bu noktada e, yine çok önemli çünkü e, meyve tüketimiyle, özellikle taze meyve tüketimiyle biz çok güzel e, tatlı ihtiyacını karşılayabiliyoruz. Eğer ki dozunda tüketebiliyorsak meyvelerle tatlı tüketimini, tatlı isteğini bastırdığımız için aslında kilo vermeye yine dolaylı yönden e, katkı vermiş oluyoruz.
Evet, işimiz biraz daha kolay gibi sanki, değil mi yazın?
Evet, aslında hem kolay hem zor diyebiliriz. Biraz işte böyle iştahsızlıkların olması süreçleri zorlaştırabiliyor.
Evet.
Çünkü biz her zaman şunu söyleriz. Eğer kişi kilo vermek istiyorsa Eksik de beslenmemesi gerekiyor.
Doğru hocam.
Eksik vitamin alımı, eksik mineral alımı, eksik sıvı alımı ya da protein alımı metabolizmayı yavaşlattığı için kilo vermenin de önüne engel oluşturuyor maalesef.
Evet, sağlıklı kilo vermek derken aslında kastettiğimiz şey o değil mi?
Tam da bu denge.
Evet, evet hocam. Ee, şimdi şeyden bahsetmek istiyorum ben bir de. Ee, en başında söylemiştiniz, yazın e, olumsuz e, koşullarda saklanan yiyeceklerden bahsettiniz.
Evet.
Onun dışında yazın e, uzak durmamız gereken besinler var mı? Bunlar soframızda olmasın yazın, aman dikkat edelim dediğiniz besinler var mı? Bunlar neler hocam?
Aslında bu mevsime özel değil ama paketli ürünlerden her zaman uzak durmak gerekiyor. Çünkü e, paketli ürünler genellikle işlenmiş ürünler, katkı maddeli ürünler ya da fazla yüksek şeker ve yağ içeriğine sahip ürünler oluyor.
Evet.
Dolayısıyla hem kalori olarak yediğimiz ürünün çok kalorili bir ürüne dönüşmesine neden oluyor. Hem de yağlı ve şekerli bir ürün tükettiğimiz zaman aslında sindirimi çok zorlaştırıyor bu ürünler. Hazımsızlık, şişkinlik, kabızlık gibi problemler yaşayabiliyoruz. Bunun haricinde en başta bahsettiğimiz aslında kafein kısmı da önemli.
Evet. Tekrar etmiş olalım.
Özellikle evet, kafein tüketimini sofralardan uzaklaştırmak gerekiyor ki yazın bu sıcaklarda dışarıda tercih ettiğimiz ürünler oluyor. Bu işte kafeinli soğuk içecekler, işte kremalı, bol şekerli içecekler sofralarımızda olduğu zaman maalesef hem kaloriler yükseliyor hem de kafein alımından dolayı çok ciddi sıvı kaybına, mineral kaybına sebep oluyor.
Evet, değil mi? Evet, evet hocam çok haklısınız. Onun yerine sizin tavsiye ettiğiniz üzere işte doğal içecekler, doğal limonatalar.
Evet, su, ev yapımı az şekerli limonata, maden suyu, ayranlar bizim için en kıymetli, en güzel içecekler zaten.
Evet hocam. E, peki hocam, e, çocuklar ve yaşlılar için e, özel olarak bir beslenme öneriniz olur mu? Bu yaz aylarında çocuklar işte dondurmaya koşuyorlar sürekli. Onları bunlardan nasıl uzak tutacağımızı şaşırıyoruz bazen.
Evet, evet.
E, onların özelinde bize önerileriniz olur mu?
E, tabii ki yaz aylarında özellikle e, hem küçük yaştaki çocukların hem de yaşlıların metabolizmaları daha hassas oluyor. Özellikle işte şekerli ürünler tükettiğimiz zaman bizlerin bile kan şekeri yükselirken çocuklarda ve yaşlılarda kan şekeri yüksekliğine daha sık rastlıyoruz.
Evet.
Bu da hem iştah yönetimini çok zorlaştırıyor hem de kan şekeri yükselip tekrardan düştüğünde halsizlik, baş dönmeleri, işte bayılmalar, göz kararmaları gibi problemler de yaşayabiliyoruz. O yüzden tatlı tüketimini çocuklarda ve yaşlılarda gün haftada bir iki porsiyonu çok aşmadan tükettirmek lazım. Hatta mümkünse evde yaptığımız, içeriğini bildiğimiz, kendi kontrolümüzde olan tatlıları onlara tükettirmemiz gerekiyor. Bunun haricinde evet biz yetişkinler de bu dönemde besin zehirlenmelerine çok açığız, müsaitiz ama yaşlılar ve çocukların sindirim sistemleri çok daha hassas bu konuda. Dolayısıyla dışarıda kötü şartlarda muhafaza edilmiş bir yiyeceği tükettiklerinde çok çabuk zehirlenme, ishal, kusma vakalarını maalesef görebiliyoruz. O nedenle Maalesef, maalesef öyle.
Yazın başımızın derdi değil mi?
O nedenle de özellikle e, çocuk ve yaşlıların yaz aylarında olabildiğince evden beslenmeye e, özen göster- göstermeleri e, gerekiyor. Bunun haricinde yine yetişkinler için konuştuğumuz aslında kızartmalardan uzak duralım dedik ama yine e, yaşlılarda ve e, çocuklardaki sindirim sistemi daha hassas olduğu için onlar çok daha hızlı kabızlık problemi yaşayabiliyorlar. E, Ya da işte mide krampı, bağırsak krampı gibi problemleri çok daha hızlı yaşayabiliyorlar. O nedenle kızartma ürünlerin de e, mutlaka çocuklardan ve yaşlılardan uzaklaştırılması gerekiyor.
Hepimizin aslında yani.
Evet, evet ama onlar biz biraz daha hassas.
Evet.
Bu konuda çok daha dikkatli olmaları gerekiyor.
Evet hocam. E, beslenme dedik, e, menüleri dengeledik, vitamin, mineral dedik. Ama şimdi benim en hassas konuma geliyoruz hocam. Bu uykuları nasıl yapacağız biz? Yaz aylarının en zor kısmı benim için ve eminim izleyen herkes için de öyledir.
Evet.
Ee, tabii beslenmenin de uyku üzerinde etkisi, olumlu olumsuz etkisi oluyor. Belki bunun hakkında bize bazı önerileriniz olabilir.
Tabii.
Nasıl beslenelim ki e, uyumadan önce neler yiyelim, neler yemeyelim ki o uykuya geçişi biraz daha kolaylaştıralım. Şu uykuları bir düzenleyelim.
Evet, evet. Aslında beslenme ile uyku arasında çift yönlü bir ilişki var. Beslenmemiz de uyku kalitesini etkiliyor, uyku kalitemiz de beslenmeyi etkiliyor. Beslenme nasıl uyku kalitesini etkiler? Eğer ağır yiyecekler yiyorsak, kızartmalar yiyorsak, yediğimiz özellikle akşam yemeğini geç saatlerde yiyorsak bu maalesef uyku kalitemizi olumsuz etkiliyor. Zaten ağır bir yemeği yediğiniz zaman bu yemekleri vücudun bir sindirme süresi var.
Değil mi?
Dolayısıyla o ağır yemeklerle sindirim süresi uzadığı zaman vücut dinlenememiş oluyor. Uykuya dalma süresi uzamış oluyor. O yüzden tabii ki de çok ciddi, sindirim çok ciddi bir efor sarf ediyor.
Bir efor sarf ediyor değil mi?
O yüzden her zaman söyleriz akşam yemeklerini olabildiğince hafif geçirelim diye. Özellikle ben danışanlarıma şunu söylerim. Eğer bir ara öğün yapacaksanız, en son bir şey yiyecekseniz yatmadan en az iki saat önce yemeği tamamen sonlandırmanız gerekiyor derim.
İki saat önce.
Aynen öyle, en az iki saat önce. Eğer ki akşam yemeğiyle birlikte bir sonlandırma olacaksa da en az dört saat önce akşam yemeğini bitirmekte fayda var. Sindirimi ve uyku kalitesini rahatlatmak açısından. Bunun dışında kafein alımı çok çok önemli bu noktada. Eğer e, akşam yediden sekizden sonra bir kafein alımı varsa uyku kalitesi maalesef e, olumsuz etkileniyor.
Eyvah eyvah.
Yani o çay kahveleri akşam yediden sonra sekizden sonra bırakacağız. Çünkü bizim kaliteli uyumamız gerekiyor.
Keseceğiz değil mi?
Vücudun dinlenmesi gerekiyor.
Dinlenmemiş bir vücutla güne başladığımız zaman bu noktada işte uyku kalitesinin bozulmasına bağlı ertesi gün beslenme düzenimiz de bozuluyor. Yani uyuyamamış bir beden açlığı, tokluğu kontrol edemiyor. Daha aç hissediyor, daha çok tatlı istiyor. O nedenle ertesi gün ve belki devamında diğer günlerde uyku düzensizliğine bağlı beslenme düzeni de bozuluyor.
Aslında hepsi birbirinin devamı, birbiriyle ilişkili şeyler.
Kesinlikle bir bütün.
Evet, kilo diyoruz, kilo da bununla bağlantılı.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Kaliteli bir uyku yoksa, yeterli bir uyku yoksa açlık ve tokluk hormonlarının seviyeleri çok ciddi değişiyor. Açlık hormonunun seviyesi artıyor ve biz gün içerisinde açlığımızı maalesef kontrol edemiyoruz. Aynı zamanda tabii ki yine kaliteli uyku yoksa vücuttaki stres seviyesi, yani kortizol seviyesi artıyor. Dolayısıyla yine ertesi günü kontrol etmemiz imkansız hale geliyor.
Evet, İpin ucunu hiç bırakmayacağız yani.
Kesinlikle öyle.
Çok teşekkürler hocam. Şimdi beş pratik önerimiz var. E, hep beraber onları izleyelim.
Yaz aylarında sağlıklı uyku için beş pratik öneri. Serin bir ortam oluşturun. Oda sıcaklığını mümkün olduğunca yirmi yirmi iki dereceye düşürün. Uyumadan önce duş alın. Serin bir duş almak vücut ısısını düşürerek uykuya rahat geçişinizi sağlar. Hafif kıyafetler tercih edin. Pamuklu kıyafetler giymek terlemeyi azaltır, bu da uyku kalitenizi arttırır. Uyumadan önce ağır yiyeceklerden kaçının. Sindirim uyku kalitesini çok etkiler. Elektronik cihazları yatak odanızdan uzak tutun. Mavi ışık uyku hormonu yani melatonini azaltır. Bu da uyku kalitenizi olumsuz etkiler.
Evet hocam, hep beraber uykuyla alakalı beş pratik önerimizi izledik. Sizin de bu konuda başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Genel olarak söyleyebileceklerim, yatmadan en az iki saat önce yemeği sonlandırıyoruz. Akşam yemeklerini çok ağır yememeye özen gösteriyoruz ve günlük en az altı saat uyumaya özen gösteriyoruz.
Evet, çok teşekkür ederiz. Bugün nasıl sağlıklı besleniriz yaz aylarında, nasıl dengeli besleniriz bunları konuştuk sizinle. Bunların uykuyla ilişkisini konuştuk. Ayaklarınıza sağlık.
Benim için de çok güzel bir sohbetti Kübra Hanım. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Yazı sağlıklı geçirmek istiyorsak her şeyin dengesini gözetmemiz gerekiyor. Bugün aklımızdaki soruları Aylin hocamıza sorduk. Bizim için çok keyifli bir program oldu. Umarız sizin için de öyle olmuştur. Bir dahaki programa kadar sağlıkla kalın, hoşça kalın.